Düşük gelirlinin elektrik faturasını Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ödüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan bir duyuruda yeni bir maddi destek daha verileceği öğrenildi. Yapılan açıklamalara göre Aile Destek Programı kapsamında elektrik tüketim desteği verildiği de öğrenildi. Geçtiğimiz Ekim ayında başlatılan ve hanedeki kişi başına düşen gelir miktarına göre verilen Aile Destek Programı ödemeleri, yılın başından bu yana devam ediyor. Temmuz'da bitirilmesi beklenen ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla uzatılan ödemeler, 15 Ağustos itibarıyla hesaplara yatmaya başladı. Aile Destek Programı ödemelerinin yanı sıra elektrik tüketim destekleri de aynı şekilde hesaplara transfer edildi. 31 Ağustos'a kadar sürecek olan ödemelerin tamamlanması için ise artık 2 gün kaldı. Aile Destek Programı'na elektrik tüketim desteği eklendi. Aile Destek Programı kapsamında farklı kalemlerde maddi destekler tam gaz devam ediyor. Aile destek ödemesinin yanı sıra bakanlık, elektrik tüketim desteği gibi fatura destekleri de sunuyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın açıkladığı sosyal yardım ödemeleri genellikle her ayın 15'i ile son günü arasında, TC kimlik numarasına göre yatmaya devam ediyor. Her ay hanedeki kişi başına düşen gelire göre verilen Aile Destek Programı ödemesi, 850 TL ile 1250 TL arasında yer alıyor. Ayrıca elektrik tüketim desteği de yine 112 TL ile 225 TL arasında bulunuyor. 2023 Ağustos ayı elektrik yardım parası yattı mı? Ağustos ayının bitmesine 2 gün kala herkes bakanlıktan gelecek ödemelere kulak kesilmiş durumda. Her ay olduğu gibi 15 Ağustos'ta da 850 TL ile 1250 TL arasında destekler yatarken, elektrik tüketim destekleri de aynı şekilde pay edildi. Bu ayın sonuna kadar, yani 31 Ağustos'a kadar devam edecek olan ödemelerde, hala elektrik tüketim desteğini almayanlar, muhtemelen önümüzdeki 2 gün içinde ödemeyi alacaklar. Ancak tabii ki bu durum sadece hak sahipleri için geçerli. Hak sahibi olmayan ya da başvurusunu tamamlamayanlar bu destekten faydalanamayacaklar. Çocuk desteği de veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, hazırlanan yardım paketlerine aynı zamanda çocuk destek ödemesinin de dahil edildiğini söyledi. Aylık 350 TL ile 650 TL arasında çocuk desteği sağladıklarını duyuran Bakan Göktaş, tüm hak sahiplerinin bu desteklerden faydalanabileceklerini ekledi.